Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça derslerimizde başlangıç seviyesinde e, bir taraftan modern Arapça, yani konuşma Arapçası, anlama Arapçası, dört yönlü e, okuma, yazma, dinleme ve konuşma. Bunlara esas alan Arapçalarımızı öğretirken orada ısrarla belirttik. İlk olarak gelişmesi gereken şey okumamız olması gerekiyor. Doğru okuyup doğru anlayabilmemiz gerekiyor. Bunun için de bol pratik yapmak şart. Bu pratiklerin başında mutlaka hikayeler gelir. Hikayeler hem akıcı olduğu için hem de kelime hazinesi bize kazandırır hem de okumamızı hızlandırır. Daha hızlı anlamamızı sağlar. Bu yüzden ilk seviye için on tane kitap önermiştik. Burada zaten şeyleri görüyorsunuz. Ee, kitapların isimlerini görüyorsunuz. Şu Ene ve Ahi ile başlıyor birinci kitap. İkinci kitap Hedayel Eid. Üçüncü kitap Yahyel Adil. Böyle gidiyor. Onuncu sırada da ne var? Ee, şurada gördüğünüz üzere Hammude vel Maridus Sagir. Hammude ve Küçük e, Cin adlı kitapla beraber ilk seriyi A bir seviyesini tamamlamış oluyoruz. Bu en alt seviyesi. Bunları okurken anlayıp anlamadığımızdan, doğru okuyup okumadığımızdan emin olmamız için emin olmamız gerekiyor. Çünkü sağlam bir temel atmamız gerekiyor. Bunun için de e, biz bunların kısa kısa beşer dakikalık videolarını çektik. Bu videoları mutlaka izlememiz gerekiyor. Oradan notlar almamız gerekiyor. Mümkünse bu hikayelerin mümkünse bu hikayelerin e, çıktılarını alıp üzerinde yazarak, çizerek, not alarak, mümkün değilse bir ajanda, o da mümkün değilse herhangi bir deftere, bizim videolarda özellikle belirttiğimiz, e, önemli dediğimiz noktaları mutlaka not alarak, onları yeniden e, videoyu izleyerek, hatta usul olarak en faydalı usulü eğer denemek istiyorsanız kitabı, birinci kitabı açın. Mesela e, Ene ve şuradan e, Ene ve Ahi kitabını açıyorsunuz. Birinci sayfayı okuduktan sonra kelimeleri buldunuz, cümleleri tercüme ettiniz, anladığınızı düşünüyorsunuz. Videoyu açarak e, videodan e, burasının e, ilk sayfasını dinleyip yanlışlarınız varsa düzeltin. Not almanız gereken yerler varsa not alırsınız. Sonra ben orayı videoda bitirdim. Durdurun videoyu. Tekrar kitap okuyun. İkinci, ikinci sayfa, üçüncü sayfa diyerek on beşer sayfalık bu kitapları bitirdiğinizde kapakla beraber on altı e, kelimeler var. on yedi, on sekiz sayfa falan gidiyor.
Yaklaşık on sekiz sayfa her bir şey ama okuma metni sadece on beş sayfa. Bunları böyle bitirirseniz, baştan sona böyle sindire sindire bitirebilirseniz onuncu kitap bittiği zaman emin olun birçok hikaye kitabını artık ilk bakışta korkmayacaksınız. Çok kolay gelecek. Biz bu arada ikinci seviyeyi de çekiyoruz. İkinci seviyede de on kitap var. Onları bitirmek üzereyiz. Bunları siz bitirinceye kadar zaten o çoktan bitmiş olacak. Üçüncü seviyede sekiz kitap var. Dördüncü seviyede sekiz kitap var. Bunları bitirdikten sonra El Mektebetul Hadra diye daha ileri seviye, belki beşinci seviye olarak tahmin ettiğimiz bir seri var. Onlardan da onlar kırk yedi sayfalık. Bunlar hep o on beşer sayfalık ama metinleri çoğalıyor sürekli ve zorlaşıyor. Bu kırk yedi sayfalık, kırk sekiz sayfalık şey El Mektebetul Hadra'da ise artık onu da bitirdiğinizde, beşinci seviyede bitirdiğinizde rahat bir roman okur hale geleceksiniz. O yüzden ilk önce adım adım gitmemiz gerekiyor. altıncı seviyede zaten romanlar gelir daha çok. Ee, bu yaz tatilinde biz özellikle kurban ile on beş Eylül, on beş Haziran, on beş Eylül arasında üç aylık dönemde aktif olarak Arapça dersi yapmayacağız. Sonraki döneme hazırlık yapacağız. iki bin yirmi beş döneminin ilmi kitaplarını, ilmi e, derslerini hazırlamaya çalışacağız. Onların arşivlerini tamamlayacağız. O zamana kadar bunların bu şekilde sindirilerek bitirilmiş olması gerekiyor. Her bir seviye bitirildiğinde bizim en az yüz soruluk, belki daha da fazla olabilir, test ve quizlerimiz olacak. Bunları Telegram üzerinden çözerseniz e, bu kitapları ne kadar iyi anladığınızı oradan anlarsınız. E, yüzde altmış yetmişin altına puanınız düşüyorsa yeniden okumanızda fayda var. yüzde seksen, yüzde doksan, bizim başarı oranımız yüzde doksandır. yüzde doksanın üzerine mutlaka çıkmaya çalışmak lazım. Çünkü altyapı sağlam olması lazım. Evet, buna dikkat edeceğinizi umarak e, ilk seviyenin e, altında şu birinci ene ve ahirin altına ben e, hemen ilk fırsatta Telegram'daki ana Arapça e, kanalımızı, ardından da ana Arapça kanalının altında hikaye, film, ilmi e, kanallar vesaire var tek tek. Ben sadece şey ekleyeceğim. Ana kanalımız Temel Arapça diye. Ardından da onun linkini ekleyeceğim. Ardından da Arapça Hikaye diye kanalımız var. Onu da ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Çünkü YouTube'un altındaki yorumları okumaya fırsatımız olmuyor maalesef. E, o kadar vaktimiz olmuyor. Çok fazla her tarafı yorum geliyor, özel sorular geliyor. Onlar gözümüzden kaçacağı için Telegram'dan takip edeceğinizi umuyoruz.